Şu telefonu bırak da ders çalış biraz Nuri.
Tamam.
Resmen israfsın. Sen ne yapıyorsun?
Etrafı temizliyorum. Sadece babamı bekle, o yapsın. Ağzından çıkanı kulakların duyuyor mu? Babam hasta seni salak.
O zaman bırak da Nuri yapsın. Aptalın teki. Neden kendini bu kadar zorluyorsun ki?
Hayır, ben yapacağım. Babama en değerli oğlu olduğumu kanıtlayacağım. Kalktığı zaman onun hayatını kurtarmış olacağım. Böylelikle tahtın gerçek varisi olduğumu göstermiş olacağım. Baba, sonunda uyanabildin. Ben etrafı temizledim. Kirlilik konusunda endişelenmene gerek yok. Güvendesin. Artık değerli olduğumu görmüşsündür.
Şurayı atlamışsın.
Ne? Hemen temizliyorum. Ne de olsa ben en değerliyim değil mi?
Sen değersizsin.
Evet, bu beklenmedikti.
Hey!